Kulaklarım hip hopla tıkalı, ellerim kalem, dudaklarım bir mikrofon. Sanki söylenen omuzlarımda rhythm o. İşte ben ve let me go. Haydi sen de gel birader, underground'a bak bir daha. Kulaklarım hip hopla tıkalı, ellerim kalem, dudaklarım bir mikrofon. Sanki söylenen omuzlarımda rhythm o.
Selam dostlarım, ben Umut. Bugün yeni bir C S bir altı hile videosuyla karşınızdayım. Dostlarım, bugün sizlere bütün sunucularda aktif olan menülü bir hile paylaşacağım. Hilenin içerisinde aim hack, wallhack, sekmeme, bunny hop gibi birçok özellik mevcut. Birazdan video içerisinde nasıl kullanılacağını, hilenin nasıl aktif olacağını göstermeye çalışacağım. Açıklama kısmındaki linkimize geçiş yapıyoruz. Bizi beş saniyelik bir reklam karşılayacak. Sonra linkimiz gelecek. Evet, devam et diyoruz. Gelen reklamı kapatalım. Ve linkimiz gelmiş oldu. Hilemizi indireceğiz. İndirmeden önce yapacağımız bir işlem var. Hemen onu göstereceğim. Windows on kullanıcıları sol alttan arama butonuna geliyor ve tehdit yazıyor bu kısma. Virüs ve tehdit korumasına geçiş yapıyor. Buradan virüs ve tehdit koruması, ayarları yönet şuradaki ve gerçek zamanlı korumayı kapatıyor. Gelen uyarıyı evet dedikten sonra işlemimiz tamam. Bundan sonra hilemizi indirebiliriz. Dosyayı indir dedim. Reklamı kapattım. Evet, hilemiz şu anda iniyor. Evet, hilemiz indikten sonra sol alttaki gibi uyarı alırsanız Chrome'da sağ üstte üç nokta kısmına geliyorsunuz ve indirilenler kısmına geçiş yapıyorsunuz. Buradan sakla diyorsunuz, korumaya devam et diyorsunuz ve hileniz inmiş bulunmakta. Sonrasında hilemizi sağ tıklayıp klasöre çıkartıyoruz. Evet, klasöre geçiş yapıyoruz. Hack olan kısma geçiş yapıyoruz ve hack klasöründe bizi birçok dosya karşılayacak. Yapmamız gereken işlem Loader'e sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmak. Sonrasında oyunumuza geçiş yapmak. Oyunumuzu açtıktan sonra oyunu alta alıyoruz ve hilemizden şu solda gördüğünüz inject resmine tıklıyoruz ve oyuna geçiş yaptığımızda hilemizin aktif olduğunu görüyoruz. Menü birazdan kapanacak. beş on saniye beklediğinizde kapanıyor menü ve menünün açılma tuşu insert. Hatta siz direkt de kapatabiliyorsunuz bunu. Evet, şu an botlarla bir maç başlattım. Hemen insert tuşuna basıyorum ve hilemizin menüsü gördüğünüz gibi aktif oluyor. Buradan yapmanız gereken ayarları göstereceğim. Öncelikle alt kısımdaki menüyü bahsetmek istiyorum. Buradan legit ayarlar açabiliyorsunuz. Buradan modelleri değiştirebiliyorsunuz. Burayı çok oynamanızı tavsiye etmiyorum. Player list. Burada e, oyuncuların kim olduğunu gösteriyor. Yani taba basar gibi düşünün. Spawn'ı geç. Visual. Visual'da e, şeyle ilgili, wallhack ile ilgili biraz. Buradan crosshair falan açabiliyorsunuz. Şuradan E S P Preview, Player Bone, Player Hitbox. Karşıdaki adamın iskeletini çıkaracağız galiba. Hemen gördüğünüz gibi şu an player Bone iskelet şeklinde çıkarıyor wallhack. Tekrardan insert'e bastım. Hmm, ne yapabiliriz buradan? Kill sound'ları var. Öldürdüğünüzde ses falan geliyor. Değişik yani, çok özellikli bir hile. Biraz da zaten boyutu yüksek. Şunu geçelim. Visual iki. Zaten bunu kendiniz botlarla birçok özelliğini kendiniz oluşturabiliyorsunuz. K Z Bob şeyleri var burada. Aynen Legit. Legit'e geldik. Aktif Aim Team. Draven F O V. Şunu bir arttıralım biraz. F O V'u arttıralım. F O V'umuz nerede? F O V şurada. Evet, pistol değil, rifle, M dört A bir aktif. F O V'u arttıralım dediğim gibi. Burada silahları özel yapabiliyorsunuz. Şöyle şunu yapalım. Insert'e basalım. Bakalım ne olacak. B dört üç. M dörde göre ayarlamıştım. Az önce gördüğünüz gibi sol üstte e, rifle M dört A bir. Evet, şu an aim sıkıntısız bir şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şu an hilemiz aktif durumda. Hilenin ayarlarını biraz kendiniz kurcalayarak tam ayarını oturtabilirsiniz. Ben de şu an yeni açtığım için hileyi tam ayarlarını bulamadım. Visual bir de şunu bir Bone Player Hitbox. Evet, gördüğünüz gibi buradan değiştirebiliyorsunuz. Aha, şöyle yapalım ya. Böyle daha güzel oldu sanki. Evet, insert tuşunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Şu G U I case, case kısmından şu G U I chat key'i tıklıyorsunuz. Mesela ben yıldız yaptım. Artık yıldızla hilemin menüsünü açıp kapatabiliyorum. Çünkü insert tuşuna bastığınızda bazı sunucular sizi banlıyor tuş korumasından dolayı. Insert'e bastım. Rage ayarı var. Burada legit ayarı var. Rage ayarı aktif ettiğimde şimdi bütün herkese fena bir kayış olacak. Hemen tekrar yıldıza bastım, kapattım. Hadi canım, ne oluyor lan? Gördüğünüz gibi şu an Rage ayarda affetmiyor acımasız bir şekilde. Tabi bu sizi sunucularda banlayabilir. Legit ayarlarda ayarınızı yaptıktan sonra oynamanızı tavsiye ederim. Yıldıza bastığımda Rage ayarı var, Legit ayarı var. Legit ayarda Rifle kısmı, Pistol, Sniper kısmı var. Rifle kısmına geliyorsunuz. C T'deyseniz M dört A bir, T'deyseniz A K kırk yedi olmasını öneriyoruz. Çünkü mesela M dört A bir dediğimde M dört A bir ile kayacak sadece. Evet, A K kırk yedi aldım. A K için yine bir ayar yapmam lazım. Yine yıldıza bastım. Buradan A K kırk yedi dediğimde ayarlar sıfırlanıyor. Aim lock speed'i arttırabilirsiniz. Buradan F O biraz arttıracağız. Attack speed, F O şöyle yüz yapalım. Aktif diyelim. Legit Trigger'da aktif dedikten sonra only zoom ne oluyor? Wall.
Evet, B dört üç M dördümüzü aldık. Yıldız tuşuna bastım. Yani ayarladığım tuşa. Buradan M dördü seçelim bakalım ne olacak. Burada legit veya trigger'ı tuşla da açabiliyorsunuz. Mesela tuşa tıklayıp mesela dokuz yaptığınızda, dokuz tuşuna bastığınızda trigger veya legit ayarı açıp kapayabiliyorsunuz yine. Oyun içerisinde direkt menüyü açmadan da tuş atamalarıyla kolaylıkla hileyi kontrol edebiliyorsunuz. Bu bizim kardeşimiz bir şeyler diyor ama gel kardeşim benim. Hop sen bir git. Şöyle bir üç yüz altmış var mı? Hoppala. Adrian buraya gel. Alfred tık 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 tık. Gördüğünüz şu an tık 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 triggerlanıyor. Hemen yıldıza bastığımda şunu trigger'ı bir kapatalım. Adam gibi. Adam gibi. Alfred sen orada kardeşim ölümsüz gibisin ya. Şu aim lock speed'i biraz kapatalım. Aim lock speed çok hızlı kayıyor. Evet, şunu biraz kısalım şunları. P O biraz düşürelim. Şimdi bir de normal sunucuda nasıl olacak hilemiz bakalım. Evet, oyun içerisine geçelim sizlerle beraber. Evet dostlarım, bir tane sunucuya geçiş yaptım. Online bir sunucuya geçiş yaptım. Hemen atadığım tuş kayıt olmuş bir şekilde oyundan çıkıp ki tekrar giriş yapmıştım, hala kayıt olmuş. Şu A K'de dursun bakalım. Şimdi elimize A K'yi alacağızdır. Ve şurada bir jelibon. Gördüğünüz gibi hilemiz Volek sıkıntısız bir şekilde çalışıyor şu an. Yıldıza bastım. Hala A K yok elimizde. Şunu kafana ye bakalım bebeğim. Tamamdır. Evet, şu aim lock, hatta aim lock'la şunları kapatalım. Şu var. F O biraz arttıralım. Bakalım ne olacak. Çıktığı gibi vuruyorum gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir üç yüz altmış deneyelim mi? Dur bakalım, dur. Sense oturtamadım. Şöyle üç yüz altmış. Tık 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 tık. Şunları biraz açtığımda eğim direkt kayar. Böyle siz kaydırmıyorsunuz. Adam gelince vuruyorsunuz. Hocam nereye gidiyorsun hocam? Tıklatayım mı sana? <laughs> Bak bak bak. <laughs> Buraya gel. Adam çıldırdı şu anda.
O aim lock speedleri açmanızı önermiyorum. Sadece F O V'u arttırın. Legit ayarlarda oynayın. Rage işte kayıyor dediğim gibi. Legit'te speed'i açmadan F O V'u arttırarak oynayacaksınız. Evet dostlarım, hilemiz bundan ibaret. Dediğim gibi Rage açarsanız banlıyorsunuz. Buradan legit ayarlarda silahınıza göre ayarlayıp ona göre oynarsanız ban yemiyorsunuz. Belli etmiyorsunuz yerimizi. Adminler de fazla çakmaz zaten. Wallhack'imiz güzel çalışıyor. Dediğim gibi Visual birden Wallhack'in ayarlarını ayarlıyorsunuz. Visual iki biraz gereksiz. üç gereksiz. Ha, üçte şey var mesela no hands, elleri yok et, elimizi falan yok ediyoruz. Buradan modellerimizi falan çıkarıyoruz amına koyayım. Ne kadar garip değil mi? Enable yapmayalım. Visual dörtten Wall Texture böyle değişik şeyler mevcut. Mesela bir insta şuna bak amına koyayım, ne oldu? Yani gözünüzü falan alıyordur belki Ice World. Ayarı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Güzel case. Dediğim gibi case'ten e, tuşunuzu değişiyordunuz. Rage ayarlarımız mevcut burada. Arkadaşlarınızla LAN girdiğinizde, yani online bir sunucuya girmediğinizde arkadaşlarınızı trollemek, eğlenmek için bunu kullanabiliyorsunuz. Legit ayarları online sunucularda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Player listimiz var. Spawn'ı geç. Evet, hilemiz bundan ibaret dostlarım. Siz zaten detaylı bir şekilde kendiniz kurcalarsınız. Botlarla girip kurcalayıp ayarlarınızı botların üzerinde yapın. Hileyi kullanmadan önce botlarla girip ayarlarınızı kendinize göre yapıp daha sonrasında online sunucularda hileyi kullanabilirsiniz dostlarım. Dediğim gibi hilemiz bundan ibaret. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki hile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.